Sessizlik, bazen en ağır sözlerden bile daha gürültülüdür. Hele ki bu sessizlik bir erkeğin içinden geliyorsa, çoğu kadın için anlaşılması zor, hatta incitici olabilir. Neden konuşmuyor? Neden anlatmıyor? Yoksa artık umursamıyor mu? Diye sorarsın kendine. Aslında çoğu zaman cevap, düşündüğünden çok daha derindir. Sessizlik, bir kopuş değil. Bazen bir savunma, bazen de iç dünyada yaşanan fırtınaların sessiz bir yansımasıdır. Ve işte tam da burada sessizliğin ardındaki sırları anlamak hayatındaki pek çok ilişkiye bambaşka bir bakış açısı kazandırabilir. Bu video, erkek sessizliğini anlamak isteyen herkes için bir rehber. Çünkü çoğu zaman iletişimsizlik, ilişkilerde en büyük çatlakların kaynağı olur. Kadın konuşmak ister, erkek ise susar. Ve bu iki farklı yaklaşım arada görünmez bir duvar örer. Oysa o sessizlik bir kayıtsızlık değil. Bazen yüklerin ağırlığından doğan bir kaçış, bazen de sözlerin yetmediği yerde kendini ifade etme biçimidir. Louise Hay'in felsefesi, insanın duygularını anlamakla başlar. Kendini tanımayan biri, karşısındakini de anlayamaz. İşte bu yüzden erkeklerin sessizliğini çözmek, sadece ilişkini değil, kendi içsel yolculuğunu da zenginleştirecek bir keşif olabilir. Bu yolculukta birlikte bakacağız. Sessizlik bir reddediş mi, yoksa bir şifa yolu mu? Erkekler neden duygularını kelimelerle ifade etmekte zorlanır? Sessizlik aslında neyi anlatır? Ve bu sırları bilmek, sana hem huzur hem de ilişkilerinde daha sağlam bir zemin kazandırabilir mi? Eğer sen de bu sessizliği çözmek ve ilişkilerinde daha bilinçli adımlar atmak istiyorsan, doğru yerdesin. Çünkü bazen en güçlü cevaplar kelimelerden değil, sessizliğin içindeki mesajlardan doğar. Bir insan sustuğunda çoğu kişi o sessizliği boşluk sanır. Oysa sessizlik boşluk değil, İçinde binlerce cümlenin saklandığı bir dünyadır. Erkeklerin sessizliği çoğu zaman yanlış yorumlanır. Kadın, konuşarak çözüm bulmaya alışkındır. Konuştukça rahatlar, paylaştıkça anlaşılır hissetmek ister. Erkek ise tam tersi, sessizliği bir sığınak gibi görür. İçinde fırtınalar koparken bile susmayı seçer. Bu, sevgisizlikten ya da kayıtsızlıktan değil, kendi içsel işleyişinden kaynaklanır. Şöyle düşün, küçük bir çocuk, oyuncaklarıyla oynarken canı sıkıldığında ya da üzüldüğünde bazen odasına kapanır. Bir şey söylemez ama içinden geçen duyguları yaşar. İşte erkeklerin çoğu da büyüdüğünde aynı davranış kalıbını devam ettirir. Sessizliği, kendini toparlama ve duygularını sindirme yöntemi haline getirir. Ama karşısındaki bunu ilgisizlik diye algıladığında kopukluk başlar.
Sessizlik, aslında erkeklerin ben biraz kendimle kalmaya ihtiyacım var deme biçimidir. Ama çoğu bunu dile getiremez. Çünkü toplum erkeklere güçlü, dayanıklı, duygularını belli etmeyen bir rol biçmiştir. Ve o rollerin içine sıkışmış erkek, bazen konuşmayı zayıflık olarak görür. İşte bu yüzden susarak varlığını korumaya çalışır. Peki bu senin için ne anlama geliyor? Bir erkeğin sustuğu anlarda hemen artık önemsemiyor demek yerine şu anda içinde bir şeyleri çözmeye çalışıyor diye düşünebilirsin. Çünkü sessizliği anlamak aslında bir köprü kurmaktır. O köprüden geçtiğinde karşında sandığından çok daha kırılgan ve sevgi dolu bir insan olduğunu görebilirsin. Bazen en değerli iletişim kelimelerle değil, sessizliğin içinde kurulur. Onun sessizliğini bir tehdit değil, bir davet gibi görmeyi dene. O davet, beni anlamaya çalış diyen sessiz bir çığlıktır. Ve işte burada kendine şu soruyu sorabilirsin. Ben gerçekten dinliyor muyum? Yoksa sadece duymak istediklerimi mi bekliyorum? Sessizlik, belki de sana daha derin bir dinlemeyi, kalbinle duymayı öğretiyor olabilir. Sessizliğin bir başka yüzü de koruma içgüdüsüdür. Erkekler, duygularını dile getirirken karşı tarafı kırmaktan ya da yanlış anlaşılmaktan çekinebilir. Böyle durumlarda susmayı tercih ederler. Belki sana hiçbir şey söylemez ama içinden, bunu şimdi söylersem kalbini kırarım diye geçiriyordur. Sessizlik bazen çatışmayı büyütmemek için seçilmiş bir barış yoludur. Ama burada çok ince bir denge var. Sessizliği anlamak, onu görmezden gelmek değildir. Sessizliği, kalın bir duvar gibi değil, iletişimin farklı bir şekli gibi görmek gerekir. Çünkü her sessizlik aslında içinde bir mesaj barındırır. Onu çözebilmek için sabır, empati ve biraz da kalpten dinleme gerekir. Şimdi düşün, kaç kere bir sessizliği yanlış yorumladın? Belki beni önemsemiyor diye düşündün ama aslında o, kendini toparlamaya çalışıyordu. Belki sevgi bitti sandın ama o, içinde fırtına gibi dönen duygularını sana yüklemek istemiyordu. İşte o anlarda sessizlik, sevgisizliğin değil, sorumluluğun ifadesi olabilir. Şunu unutmamalısın. Sessizlik senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Aksine, çoğu zaman erkeğin içinde yaşadığı duyguların yoğunluğunu gösterir. Kelimelerle anlatamayacağı kadar karmaşık hisler yaşadığında susar.
Yani sessizlik bazen kelimelerden daha ağırdır. Bu noktada sana bir önerim var. Karşındaki susuyorsa ona zaman tanı. Sessizliğini hemen doldurmak yerine yanında olduğuna dair küçük işaretler ver. Bir dokunuş, yumuşak bir bakış ya da sadece varlığını hissettirmek, bunlar kelimelerden çok daha fazla güven verebilir. Sessizlik bazen iki insanı ayırmaz, tam tersine birbirine daha da yaklaştırır. Şimdi burada sana küçük bir davetim var. Yorumlarda bana şunu yazabilirsin. Sessizlik karşısında senin tepkilerin neler oluyor? Bu soruya cevap vermek, kendi farkındalığını artıracak ve aynı zamanda başkalarına da ilham olacak. Çünkü sen de biliyorsun, hayat aslında sadece konuşarak değil, susarak da anlaşılır. Ve bazen en güçlü bağlar, kelimelerin değil, sessizliklerin içinde kurulur. Unutma, sessizlik bir boşluk değil, içsel bir dildir. Onu çözebildiğinde sadece karşındaki kişiyi değil, kendini de daha derinden anlamaya başlarsın ve işte o an ilişkiler bambaşka bir boyut kazanır. Bir erkek sustuğunda çoğu zaman dışarıdan soğuk, ilgisiz veya umursamaz görünebilir. Ama gerçek sandığından çok daha farklıdır. Sessizlik, genellikle içinde yaşanan bir fırtınanın dışarıya yansımamış halidir. Erkekler, toplum tarafından güçlü olmalısın, duygularını belli etmemelisin şeklinde kodlandıkları için çoğu zaman incinmişliklerini, kaygılarını ya da korkularını kelimelere dökmek yerine içine atarlar. Bu yüzden sessizlik aslında bir duvar değil, görünmez bir koruma alanıdır. Peki sen hiç karşındaki kişinin sessizliğini bana değer vermiyor diye yorumladın mı? Belki de aslında seni korumak için sustu. Belki söylemek istediği şeyin seni kırabileceğini düşündü. Ya da kendi içinde toparlanmak, yaşadığı yoğun duyguları sindirmek için sessiz kaldı. İşte bu yüzden sessizliği hemen olumsuz yorumlamak yerine, onun ardında neyin gizlendiğini anlamaya çalışmak çok önemlidir. Bazen erkekler duygularını ifade edecek doğru kelimeleri bulamazlar. Çünkü içlerinde neyin döndüğünü kendileri de tam olarak anlayamaz. Bu durumda konuşmak yerine susmayı seçerler. Yani sessizlik bir kaçış değil, bir iç yolculuktur. Onu anlamak için biraz sabır göstermek gerekir. Sessizliği, iletişimin bitişi olarak değil, farklı bir formu olarak görmelisin. Burada sana küçük bir içsel egzersiz önermek istiyorum. Bir dahaki sefere karşındaki susarsa, hemen tepki vermek yerine sadece yanında ol. Gözlerinin içine bak, sakin bir sesle "buradayım" de. Bazen tek bir cümle bile o sessizliğin içinde kaybolmuş bir kalbi yeniden güvene getirebilir. Çünkü insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey anlaşıldığını hissetmektir.
Sessizlik, sandığından çok daha güçlü bir mesaj taşır. Belki sana güveniyorum. Bu yüzden kendimi toparlamak için zamana ihtiyacım var diyordur. Belki de senin yanındayım ama şu an konuşamayacak kadar doluyum demek istiyordur. Bu mesajları görebilmek için kalbini açmalısın. Çünkü sessizlik, kelimelerden daha dürüst olabilir. Unutma, hiçbir sessizlik tamamen boş değildir. Onun içinde gizli bir anlam, bastırılmış bir duygu ya da saklanmış bir ihtiyaç vardır. Eğer bu sessizliği anlayabilirsen, ilişkilerinde çok daha derin bir bağ kurarsın. Belki de uzun zamandır aradığın güvenin kapısı, sessizliğin ardında saklıdır. Erkeklerin sessizliği çoğu zaman yanlış anlaşılır. Oysa çoğu durumda, bu sessizlik onların içinde taşıdıkları güven ihtiyacından kaynaklanır. Bir erkek sustuğunda, genellikle karşısındaki kişiye güvenmek ister. Çünkü konuşmak, iç dünyasını açmak demektir. Duygularını kelimelere dökmek, çoğu erkek için çıplak kalmak gibidir. Bu yüzden sessizlik aslında bir ön hazırlık süreci olabilir. Şunu düşün, belki de o sessizliğin içinde sana güvenmeyi öğreniyor. Sana hangi kelimeleri seçerse yanlış anlaşılmayacağını hesaplıyor. Kalbini açıp açamayacağını tartıyor. Bu noktada senin tavrın çok önemlidir. Eğer sen aceleyle, öfkeyle ya da sabırsızlıkla neden konuşmuyorsun diye sorarsan, bu güven kapısı kapanabilir. Ama sen, sabırla bekleyen, anlayışla duran bir tavır sergilersen, o sessizlik zamanla samimiyete dönüşür. Sessizliği çözmenin yolu, hemen sözlere yüklenmek değil, güveni derinleştirmektir. Erkeklerin çoğu, sessiz kaldıklarında aslında "beni yargılamadan dinler misin" diye sorar. İşte bu sorunun cevabını verebilmek, ilişkiyi dönüştürür. Çünkü güven, ilişkilerin görünmez temeli, sessizliğin ise en büyük sebebidir. Burada sana bir soru bırakmak istiyorum. Sen bir ilişkide güveni nasıl hissediyorsun? Yorumlara yazabilirsin. Çünkü bazen başkalarının deneyimlerini okumak bize kendi yolculuğumuzu anlamamızda ilham verir. Unutma, sessizlik güvenin ön kapısıdır. Eğer o kapıdan geçebilirsen, karşındaki insanın kalbine hiç olmadığı kadar yakınlaşabilirsin. Erkek sessizliğinin sırlarını anlamaya çalışırken en önemli adımlardan biri, aslında bu sessizliğin bize ne anlattığını fark etmektir. Çoğu zaman karşımızdaki insanın sessizliğiyle uğraşırken kendi içimizdeki sesleri duymayı unuturuz.
Oysa sessizlik yalnızca karşımızdaki erkeğin değil, bizim de ruhumuz için güçlü bir aynadır. Bir erkek konuşmadığında zihnimizde hemen sorular uçuşur. Acaba benden uzaklaşmak mı istiyor? Yoksa bana kızgın mı? Belki de artık beni sevmiyor mu? Bu sorular, sessizliğin kendisinden değil, kendi korkularımızdan doğar. Çünkü insan zihni boşluğu sevmez, boşluğu hemen kendi senaryolarıyla doldurur. Burada fark etmemiz gereken şey, bu senaryoların çoğu kez gerçeklikle ilgisinin olmamasıdır. Sessizlik, bizim geçmiş deneyimlerimizden, yaralarımızdan, güvensizliklerimizden süzülen bir perdeye dönüşür. İşte bu yüzden sessizlikle karşılaştığında önce kendi kalbine dönmen gerekir. Bu sessizlik bana ne hissettiriyor? Bu duyguların kaynağı gerçekten karşımda duran kişi mi? Yoksa benim eski yaralarım mı? Diye sormak iyileştirici bir adımdır. Çünkü çoğu kez karşımızdaki insan sessizliğin içinde yalnızca dinleniyor, düşünüyor ya da kendine alan açıyordur. Ama biz geçmişimizin izlerini bugüne taşır ve sessizliği bir tehdit gibi algılarız. Bu noktada yapılabilecek en güçlü şeylerden biri sessizliğe alan tanımaktır. Bazen konuşmadan yanında oturmak, göz göze gelmek, yalnızca varlığını hissettirmek sözlerden çok daha büyük bir şifa taşır. Sessizlik doğru şekilde kucaklandığında yakınlığı artırabilir. Çünkü iki insanın konuşmadan da anlaşabilmesi aralarındaki bağın gücünü gösterir. Peki ya kendi sessizliğin? Sen hayatında kendine sessizlik anları tanıyor musun? Gün içinde hiç durup sadece nefes alayım dediğin oluyor mu? Çoğumuz sürekli gürültü, sürekli telaş içinde yaşıyoruz. O yüzden karşımızdaki insanın sessizliği bize rahatsız edici geliyor. Ama aslında o sessizlik bize de ihtiyacımız olan bir şeyi hatırlatıyor. Kendi içimizdeki huzura dönmeyi. Erkek sessizliğini anlamanın bir yolu da bu anlarda kendi içsel sessizliğini bulmaktır. Çünkü karşındaki kişi konuşmasa da sen içinden konuşmaya devam ediyorsun. Bu iç konuşmaları yumuşatmayı, korkularını yatıştırmayı öğrenmek sana da, ilişkinize de güç katar. Şunu dene, sessizlik anlarında hemen "O neden konuşmuyor?" demek yerine "Ben şu an ne hissediyorum?" diye sor. Belki yalnızlık, belki terk edilme korkusu, belki de geçmişten gelen bir anı, onu fark et, kucakla, yargılama. Çünkü sessizlik sadece onun değil, senin de öğretmenin olabilir. Unutma, sessizlik bir duvar değil, bir köprü olabilir. Eğer duygularını anlamak için kullanırsan, seni karşındaki insana daha da yakınlaştırır. İşte bu yüzden erkek sessizliğini anlamak aslında kendimizi anlamakla başlar.
Erkek sessizliğini çoğu zaman yanlış anlıyoruz. Çoğumuz, konuşmanın en temel iletişim biçimi olduğunu düşünürüz. Ama gerçek şu ki, sessizlik de en az kelimeler kadar güçlü bir iletişimdir. Sessizlik bazen bir kaçış değil, bir tür ifade şeklidir. Bir erkek susuyorsa bu çoğu zaman hiçbir şey hissetmiyorum anlamına gelmez. Aksine, hissettiği şeyleri kelimelere dökemediği için sessizlik onun dili olur. Belki sen de fark etmişsindir. Bazen uzun tartışmalardan sonra söylenen hiçbir şey, o kısa sessizlik kadar ağır bir anlam taşımaz. Çünkü sessizlik, sözcüklerin yetmediği yerlerde konuşur. Bir erkek, iç dünyasında fırtınalar koparken sessiz kalmayı seçebilir. Bu onun korkularını, kırılganlığını ya da bazen sevgisini bile ifade etme yoludur. Burada önemli olan, sessizliği hemen olumsuz bir etiketle damgalamamak. Sessizlik, her zaman bir sorun işareti değildir. Bazen sadece düşünme, sindirme ya da doğru kelimeyi arama sürecidir. Bir erkek bu sessizlik alanını bulamazsa, kendini ifade etmekte daha da zorlanır. Ona bu alanı tanımak, hem senin hem de ilişkiniz için bir hediye olabilir. Şöyle düşün, senin de zaman zaman kelimelere ihtiyaç duymadan yalnızca hissettiğin anlar olmuyor mu? Sessizlikte bir şarkıyı dinlerken, gökyüzüne bakarken ya da bir kitabın içinde kaybolurken, işte onun sessizliği de böyle bir andır. İfade etme biçimimiz farklı olabilir ama özünde hepimiz aynı şeyi ararız. Anlaşılmak. O halde sessizliği anlamanın en güzel yolu onu dinlemektir. Dinlemek derken kelimeleri değil, sessizliğin içindeki mesajı dinlemekten bahsediyorum. Belki bir yorgunluk, belki bir huzur arayışı, belki de yalnızca paylaşmadan da yanında olma isteği, sessizliği bu gözle gördüğünde onun iletişim tarzını daha iyi anlarsın. Unutma, iletişim yalnızca konuşmak değildir. Beden dili, bakışlar, davranışlar ve evet, sessizlik de iletişimin parçalarıdır. Sessizlik bazen sana güveniyorum, bazen düşünüyorum, bazen de buradayım demektir. Eğer sessizliği hemen bir tehlike olarak görmezsen, onun sana açtığı kapıyı fark edersin. Sessizlik, güvenli bir liman da olabilir. İlişkideki en derin bağlar çoğu zaman sözsüz anlarda kurulur. Bir bakışta, bir dokunuşta, bir susuşta. Çünkü kalpler, kelimelerin ötesinde de konuşabilir. Şimdi sana küçük bir önerim var. Bir gün birlikte olduğun kişiyle konuşmadan sadece yan yana oturmayı dene. Belki bir kahve içerken, belki yürürken, bak bakalım o sessizlikte ne kadar şey hissedeceksin. Belki de o an, kelimelerden daha çok bağ kurduğunu göreceksin. Erkek sessizliği çoğu zaman onun zayıflığı değil, kendi dilidir.
Bu dili anlamaya çalıştığında, iletişiminizin derinliğinin arttığını fark edeceksin. Çünkü sessizlik, eğer kalpten kalbe okunursa, en saf iletişimdir. Erkek sessizliği çoğu zaman sadece bir tercih değildir. Aynı zamanda bir savunma mekanizmasıdır. Hepimiz, incinmemek için farklı yollar buluruz. Bazılarımız konuşarak, bazılarımız ise susarak kendini korur. Erkeklerin önemli bir kısmı, zayıflık göstermekten korktukları için duygularını sessizliğin arkasına gizler. Yani sessizlik, çoğu zaman hiçbir şey hissetmiyorum değil, hissettiklerimi göstermekten çekiniyorum anlamına gelir. Bunu biraz daha açalım. Erkekler toplum tarafından genellikle güçlü, duygusuz ve dayanıklı olmaya şartlandırılır. Küçük yaşlardan itibaren ağlamaması, şikayet etmemesi, duygularını kontrol etmesi öğretilir. Peki, bu neye yol açar? İçinde fırtınalar kopsa da dışarıdan sessiz kalan, duygularını bastırarak kendini ifade etmeyi unutmuş bir yetişkin ortaya çıkar. İşte bu yüzden onun sessizliği çoğu zaman bir duvar gibidir. O duvarın ardında aslında kırılganlık ve sevgi vardır. Burada sana düşen görev, bu sessizliği yıkmaya çalışmak değil, o duvarın ardındaki insana güvenle yaklaşmaktır. Sessizliği yargıladığında ya da zorla konuşturmaya çalıştığında o daha da içine kapanır. Ama yanında güvenle durduğunda, ona alan tanıdığında sessizliği yavaş yavaş çözülür. Tıpkı buzun erimesi gibi. Şunu hatırla. Sessizlik bazen haykırışların en sessiz halidir. Eğer karşındaki insan konuşmuyorsa, belki de sana güvenip açılabilmesi için zamana ihtiyacı vardır. Onu hemen çözmeye çalışmak yerine, sessizliğin yanında varlığını hissettirmek en büyük iyileştirici olabilir. Çünkü bazı yaralar kelimelerle değil, sabırla iyileşir. Burada kendine de bir soru sor. Sen hiç sustun mu çünkü anlatacak çok şeyin vardı ama doğru kelimeyi bulamamıştın. İşte onun da sessizliği böyle bir şeydir. Sessizliği duygusuzluk değil, korunma çabasıdır. Eğer böyle görürsen, ilişkilerindeki birçok yanlış anlamayı önleyebilirsin. İlişkilerde gerçek yakınlık sadece konuşmalarla değil, sessizlikleri de paylaşabilmekle kurulur. Erkeklerin sessizliği aslında senin sabrını, şefkatini ve anlayışını test eden bir davet gibidir. Bu daveti reddetmek yerine kabul edersen, o sessizlik içinde çok daha derin bir bağ bulabilirsin.
Unutma, bazen en güçlü sevgi ifadesi kelimelerden değil, yan yana kurulan sessiz bir varoluştan gelir. Onun sessizliği, sana açılmak için zaman isteyen kalbinin yankısıdır. Ve sen o yankıyı duyabildiğinde, ilişkin bambaşka bir derinliğe ulaşır. Sessizliği anlamanın en zor kısmı onu yanlış yorumlamamaktır. Çoğu kişi erkek sessiz kaldığında bunu ilgisizlik ya da sevgisizlik olarak algılar. Oysa çoğu zaman gerçek bunun tam tersidir. Sessizliğin ardında çok derin bir sevgi, fakat bir o kadar da büyük bir korku vardır. Peki, nedir bu korku? Anlaşılmama korkusu, yetersiz görünme korkusu ya da duygularını dile getirdiğinde reddedilme korkusu. İşte bu yüzden susar. Sessizlik, çoğu zaman ben seni umursamıyorum değil, sana doğru kelimeleri bulamıyorum demektir. Eğer bu farkı görebilirsen ilişkinde büyük bir dönüşüm başlar. Burada kendine sor. Sessizlik sana ne hissettiriyor? Öfke mi? Hayal kırıklığı mı? Yoksa merak mı? Hislerini fark etmek, karşındaki insanın sessizliğini anlamanın ilk adımıdır. Çünkü sen kendi duygularının farkında oldukça, onun sessizliğini kişisel algılamazsın. Erkekler, sevdikleri kişiye zarar vermek istemezler. Bazen söyleyecekleri şeyin yanlış anlaşılacağını düşündüklerinde sessizliği tercih ederler. Bu, aslında sana duydukları sevginin bir ifadesidir. Kırıcı olmamak için geri çekilmek onlar için bir çözüm gibi görünür. Belki doğru değildir ama niyet çoğunlukla sevgiden kaynaklanır. Buradan çıkaracağımız sonuç şu: sessizliği bir tehdit değil, bir davet olarak görebilirsin. Bu davet, daha fazla empatiye, daha fazla sabra ve daha fazla anlayışa açılan bir kapıdır. Sessizlikte gizlenen ihtiyaç, aslında anlaşılma ve kabul edilme ihtiyacıdır. Bir düşün, kaç kez karşındaki insan hiçbir şey söylemese bile yanında olmanın yeterli olduğunu hissettin. İşte sessizlik de böyledir. Onun suskunluğu, senin koşulsuz kabulünü sınayan bir an olabilir. Eğer bu anı sevgiyle geçirebilirsen, sessizliğin ardında gizlenen o derin bağa dokunabilirsin. Unutma, ilişkiler sadece konuşmalarla değil, sessizliklerle de büyür. Sessizlikleri yönetebilmek, kelimelerden çok daha güçlü bir yakınlık yaratır. Çünkü bazen sevgiyi göstermek için konuşmaya değil, sadece kalmaya ihtiyaç vardır. Erkek sessizliği, çoğu kişinin sandığı gibi bir duvar değil, aslında bir köprüdür. Yeter ki sen bu köprünün hangi tarafa açıldığını görebilmeyi seç. Sessizlik, bazen seni içsel dünyasına davet eden bir işarettir.
Onun söyleyemediklerini jestlerinden, bakışlarından, varlığından okuyabilirsin. Bu yüzden sessizlik, iki insan arasındaki bağı koparmak yerine daha da güçlendirebilir. Peki bunu nasıl yapacaksın? Öncelikle beklentilerini gözden geçirerek. Sessizlik karşısında hemen beni sevmiyor mu diye düşünmek yerine şu an hangi duygunun içinde diye sorabilirsin. Bu soru seni yargıdan çıkarır ve empatiye taşır. Empati ise her ilişkinin en güçlü tutkalıdır. Sessizliği bir köprüye dönüştürmenin ikinci adımı ise kendi huzurunu korumaktır. Sessizliğe öfkeyle tepki verdiğinde o köprüyü ateşe verirsin. Oysa sakin kalmayı başardığında karşındakine güvenli bir alan sunarsın. Güvenli bir alan, sessizlikte saklı kelimelerin en sonunda ortaya çıkmasını sağlar. Çünkü insanlar yargılanmadıkları yerde kendilerini açarlar. Üçüncü adım, sessizlikte iletişim kurmayı öğrenmektir. Bazen bir dokunuş, bir bakış ya da sadece yanında durmak, uzun cümlelerden çok daha fazla şey anlatır. Sessizlikte verilen bu küçük sinyaller, buradayım, senin yanındayım mesajını taşır. Ve inanın, bu mesaj bir insana söylenebilecek en güçlü cümlelerden biridir. Bir de şunu unutma, sessizlik her zaman bir sorun değil, bazen de bir ihtiyaçtır. Birey olarak kendi içimize dönmeye, nefes almaya, düşünmeye ihtiyaç duyarız. Erkeklerin sessizliği de bu ihtiyacın bir yansıması olabilir. Eğer bu ihtiyacı saygıyla karşılayabilirsen, ilişki içinde bir denge oluşur. Çünkü sessizlik izin verdiğinde konuşmalar daha anlamlı hale gelir. Son bir soru sorayım. Sessizliği düşmanın mı yapacaksın, yoksa dostun mu? Bu soruya vereceğin yanıt, ilişkilerindeki birçok şeyi değiştirecek. Sessizliği bir köprüye dönüştürdüğünde sadece karşındakini değil, kendini de daha derin bir şekilde tanıyacaksın. Ve belki de anlayacaksın ki, gerçek iletişim sadece sözcüklerle değil, sessizliklerle de kurulur. İlişkilerde sessizlik çoğu zaman yanlış anlaşılır. Oysa sessizlik, iletişimsizlik değildir. Sessizlik bazen kelimelerden çok daha fazla şey anlatır. Erkeklerin sessizliği de böyledir. Bir duvar değil, aslında bir davettir. İç dünyalarını anlamak, onların da insan olduğunu, kırılganlıklar taşıdığını ve yalnızca güven aradığını görmektir. Bugün bu videoda sessizliği düşman yerine dost olarak görmeyi konuştuk. Belki artık fark etmişsindir. Sessizlik kopukluk değil, köprüdür. O köprüden geçmek için tek gereken şey biraz sabır, biraz empati ve biraz da kendi iç huzuruna güvenmektir.
Unutma, gerçek iletişim sadece kelimelerle kurulmaz. Sessizlik de bir dildir. Ve o dili anlayabilenler ilişkilerinde çok daha derin bağlar kurarlar. Sen de bu bakış açısıyla sessizliği yorumladığında yalnızca karşındakini değil, kendini de daha iyi tanıyacaksın. Şimdi videoyu kapatmadan önce yorumlara şunu yazmanı istiyorum. Sessizliği artık bir köprü olarak görüyorum. Bu cümle hem senin bilinçaltında güçlü bir kodlama yapacak, hem de başkalarının bu yolculukta kendilerini yalnız hissetmemesine yardımcı olacak. Ve her zaman hatırla, sessizlik, sana zarar vermek için değil, seni derinleşmeye davet etmek için vardır. O daveti kabul ettiğinde, ilişkilerinde bambaşka bir kapı açılacak.